كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymetini bil. Bunların hepsi zaman kavramı aslında. Bak zaman akıp geçiyor. Bak gördün mü? Yakında siyah kalmayacak. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ahiret hava yolları. Gidiyoruz. Belki de çok kısa bir süre sonra duyacaksınız. Bir tane Hüseyin vardı gitti. Hoppa hadi bakalım. E sonra hepiniz için geçerli. Kimse kazık çakmayacak. Ama kıymet bil arkadaş. Buralara gel getir. Götür. Allah için taşı. Adam gelmiyorsa sırtında taşı kardeşim. Taşıyacaksın. Niye? Çünkü zaman akıp gidiyor. Bunun kıymetini bilmezsen Allah Celle Celaluhu belanı verir. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bil. Bak korona bir geldi, herkes patates oldu. Morglar, cenazeler, kabristanlar, her yer doldu taştı. Bir ara ne oldu? Gömmeye mezar yoktu. Cenaze arabası yetişmiyordu. Bak Hindistan'da kepçeyle boşalttılar çukurlara. Kepçeyle. Hindistan'da adam yakmaya odun bulamadılar ya. Hani onların inancını saymıyorum. İnanç harici. Düşün bak. Sağlık önemli. İmandan sonra en önemli şey sağlık. Sağlık olmasa nasıl namaz kılacaksın? Nasıl oruç tutacaksın? Allah'tan afiyet isteyin. Hadis-i şerif. Afiyet isteyin, sağlık isteyin. Ya Rabbi sağlıklı hayırlı uzun ömür ver. Biz ilk önce Ya Rabbi para ver. Ya Rabbi karı ver. Tabii kardeşim ya. Böyle kardeşim, bizim kafa böyle. Erkekler de Ya Rabbi karı ver. Hanımlar da Ya Rabbi koca ver. Arkadaş biz bir kendimizi bir kurtaralım. Şu nefsimizi bir kurtaralım ya. Biz ahirete çalışmamız lazım ki ilk önce dünya. Hastalık gelmeden önce sıhhatin, fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bil. Arkadaş, eğer elin, şu anda herkes zengin arkadaş. Burada oturan bütün kardeşlerim zengin. Ne demek zengin? Bir iman zengini. İkincisi kardeşim, üstünüze giyecek kıyafetiniz varsa zenginsiniz. Kimse kusura bakmasın. Hepinizin cebinde cep telefonu var, zenginsiniz. Ha, işi biraz daha derine indirirsem buradan var ya hepiniz multimilyarder çıkarsınız. Öyle bir şey yok. Allah rızası için ki fakirlik güzeldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki istersen Mekke'nin dağlarını altın yapayım dedi bak. Allah Allah. Gittiğin yere peşinden gelir. Bütün dağlar ya peşinden gelecek dedi. Altın olacak, peşinden akacak. İstersen dedi fakirliği seç. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani dediğin hangisini seçeyim? Bir de hani Cebrail Aleyhisselam'a diyor hani fikir alayım. Cebrail Aleyhisselam diyor ki fakirliği seç. Fakirlik iyidir, hesabı kolaydır. Zenginsen de ona göre davranacaksın. Sadakanı vereceksin, zekatını vereceksin arkadaş. Kıymetini bileceksin. Ondan sonra meşguliyet gelmeden boş vaktin kıymetini bilin. Allah Celle Celaluhu bir meşguliyet verir. Ya bir türlü hocam diyor namaz kılamıyorum. Çok yoğunum.
Adam öğlen namazını ikindi on dakika kala kılıyor. İkindi namazını akşama beş dakika kala kılıyor. Farzı kılıyor, çıkıyor. Niye? Çok meşgulüm. Sen meşgul değildin. Sen rahattın. Rahat zamanında namaza gitmediğin için Allah Celle Celaluhu seni dünyayla boğdu. Kim dünyayı isterse Allah Celle Celaluhu onu dünyada boğuyor, boğuyor. Kimin derdi dünya ise dünya kadar derdi olur arkadaşlar. Unutmayın. Derdiniz ahiret olsun. Dünyanız önüne açılacak. Açılacak. Rabbim Celle Celaluhu söz veriyor be. Sahabilerin hiçbir dünya derdi yoktu. Niye? Dertleri ahiret. Bizim tam tersi. Dünya olsun da ahirete bakarız kardeşim. Ya arkadaş bu nasıl bir akılsız iştir? Ebedi bir hayat varken ebedi hayata hazırlanmıyoruz. altmış senelik dünya için bir tarafımızı yırtıyoruz. Böyle bir mantık, böyle bir akıl var mı? Yok. Müslüman böyle olamaz. Ondan sonra bu konuyu çok uzatmayacağım. Bununla alakalı detaylı bir sohbet yaparız. Ölüm gelmeden önce hayatın kıymetini bil arkadaş. Evet, ölüm haktır. Ölüm gelecek. Her canlı ölümü tadacaktır. Ayettir. İnkar eden var mı? Yok. Ateistler bile bunu inkar etmiyor arkadaşlar. Bak ateistler haşa ve kella Allah inkar eder ama ölümü inkar edemez. Dünyada ölümü inkar eden hiç kimse yoktur. Ben ölmeyeceğim diyen kimse yoktur. O Rockefeller miydi? Neydi o? Koca kafalı var diye bir tane gavur. Ne yapıyordu? Habire işte böbrek ameliyatı bilmem ne kan tazeliyordu. İşte iki yüze kadar yaşayacağım. Ne oldu? Yüzde ila cehenneme zümera. Küt. Öleceksin arkadaş. Şu boş işlerden vazgeçelim. Allah rızası için. Allah Celle Celaluhu sen onun yolunda olmasan adamı rezil eder. Bak bu sözümü unutmayın. Kim dünyanın peşine koşarsa Allah Celle Celaluhu onu dünyada rezil edecek. Rezil olacak, göreceksin. Ben güllük gülistanlığım diyen adam kusura bakma Allah Celle Celaluhu bir yerde tekerini patlatacak. Bak arkadaş bugün bir haber gördüm. Belki de duymuşsunuzdur. Ya arkadaş işte okuyayım da dinle yani. Tam şeye göre, tam bize göre haber yani. Bu haber de dünyaya manşet olmuş. Bursa'nın Hamitler Mahallesi'ne gelip, Hamitler Mahallesi'nden gelip İnegöl'ün Çayyaka Mahallesi'nde çalıştığı ifade edilen Mutlu denen kişi olay günü Mesut isimli arkadaşımla İnegöl'de işlerimizi hallettik. Gelirken de alkol aldık yanımıza. Sonrasında beraber alkol aldık, içtik diyor. Vakit geç olunca ben dinlenmeye gidiyorum diyerek yanından ayrıldım. Yazlık evde alkol almıştık. Ben dinlenmek için diğer eve gittim. Yani ikisi ayrı eve gidiyor. Arkadaşım beni tam anlamamış. Yani o demiş ki ben öbür eve gidiyorum. O arkadaş da onun ne dediğini anlamamış. Kafası güzel. Anlamamış yani. Ondan sonra arkadaşım beni tam anlamamış. Ben geri döndüğümde dönmediğimi görünce diyor meraklanmış. Kafası güzel anlamamış. O da gitmiş öbür tarafa. Bu da geri gelecek zannediyormuş. Görmeyince adam kayboldu zannetmiş. Adam jandarmaya, bütün arama kuvvetlerine haber vermiş. O arkadaşı. Bu da diyor gece birde uyudum. Sabah karşı diyor beşte kalktım. Dışarıya çıktım. Baktım diyor dışarıda arama kurtarma ekipleri var.
Kayıp birini arıyorlar diyor. Ben de aralarına karışarak kayıp olan adamı arıyorum diyor. O öbür eve giden adam kayıp adamı arıyormuş. Abi ondan sonra diyor ki kayıp kişinin kim olduğunu bilmeden diyor aramaya katıldım. Bir süre sonra Beyhan Mutlu'yu aradıklarını söylediler. Adam diyor ki ismimi duyunca diyor şoka girdim. Adam diyor ki herhalde kayıp biri var diyor. Ben de aramaya katıldım. Adamı arıyorlar. Kendi kendine arıyor adam yani. Manyak, kafası güzel ya işte. Rezil, Allah rezil ediyor işte. Jandarma diyor kimi arıyorsun diyor. Beyhan Mutlu lan diyor. Ben Beyhan Mutlu değil miyim lan diyor. Kendi kendine bak. Ondan sonra başından aşağı diyor soğuk terler döküldü. Beyhan Mutlu'nun ben olduğunu söyledim ama aramaya devam ettiler. Millet de manyak. Adam demiş lan Beyhan Mutlu benim, hala niye arıyorsunuz demiş. Olsun. Ya inan işte rezil oluyor adam. Allah adamı rezil ediyor. Onlarla beraber yarım saatten fazla aramalara devam ettim diyor. Adam kendini arıyor. Yarım saat yani. İşi gücü bırakmış kendini arıyormuş. Yarım saat o da aramış yani. Ondan sonra benim olduğum bilince ekipler gülümsediler. Ve bu olay taze daha dünya basında gündem olmuş. Evet, dünyada bu olay trend olmuş. Kendini arayan adam. Bakın Allah Celle Celaluhu nasıl rezil ediyor biliyor musun? Bu rezilliktir arkadaş. Bu rezilliktir. Rüsvalıktır. Allah Celle Celaluhu dünyada da rezil eder, ahirette de rezil eder. İçki çok büyük günah. İçki bütün günahların anasıdır. Adam içki içip eve gidip anasıyla zina ediyor biliyor musun arkadaşlar? Evet. Anasıyla zina ediyor. İçki içiyor, eve gidiyor, anasına tecavüz ediyor adam. Karısına gidiyor, diyor ki sen benim anamsın diyor. Nikahı düşüyor. Öyle bir şey yok. Gitti o nikah. Yok çok sarhoştu. O kadar çok mesaj geliyor ki arkadaşlar, şunu iyi dinleyin. O kadar çok mesaj geliyor ki eşim diyor sinirlendi bana üç defa boş oldu dedi, ne yapacağız? Bitti. Geçmiş olsun. Ama diyor benim eşim diyor nikah yanaşmıyor. Geçmiş olsun. Ama ne yapacağız? Geçmiş olsun. Hala diretiyorlar. Bitti kardeşim. Üç kere boş oldu dediyse bitti. Bu işin şakası yok. Allah adamı rezil eder. Bu nedir ya? Pisliğe bak, rezilliğe bak. Sen zamanla Allah için değerlendirmezsen, dünya için, pis işler için, günah için değerlendirirsen Allah Celle Celaluhu rezil eder, rezil. Unutmayın arkadaşlar bu işi. Şu meseleyi unutmayın. Hah? Ya dünyada hep gündem oluruz da gündem olduğun meseleye bak. Hani hiç şu topik trend olmadı yani. Türkiye'de bilmem işte bin tane hafız çıktı. Bir günde misal. Var mı? Yok. Atıyorum işte Türkiye'de trendlere bir tane sohbet girdi ya da ne bileyim işte bir tane namaz, bir tane Kur'an. Var mı? Yok. Nerede pis iş var, bozuk iş var? O giriyor. Evet. Adam ondan sonra demiş ki Jandarma Komutanlığı ve arama kurtarma ekiplerine teşekkür ediyorum. Bütün dünyaya selamlar. Adam dünyayı selamlıyor. <laughs> Selamlar diyor Allah'ım yarabbim. Ondan sonra diyor ki dünya umurumda değil. Değil zaten. Dünya umurunda değil. Sen cehenneme çalışıyorsun dayı. Allah hidayet versin. Amin. Vallahi billahi ya. İşe bak.